Bir diğer hareketimiz yüzüstü yatıyoruz. Ellerimiz yanda, yatağa temas halinde. Bu vaziyetteyken bacaklarımızı ileriye geriye testere gibi hareket ettiriyoruz. Bunu kalçadan yönetiyoruz. Bu hareketi omurlarımızda hissediyoruz. Psoas kasımız güçleniyor ve kalçamız rahatlıyor. Uzun vadede bel omurlarının rahatsızlıklarını, yani bel omurga rahatsızlıklarını ve beldeki rahatsızlıkları iyileştirebilecek, psoas kasını güçlendirebilecek bir hareket. Bunu biraz yaptıktan sonra dinlenmeye geçiyoruz. Bu hareketin bir diğer şekli de yüzüstü yatarken yapılabiliyor. Aynı şekilde tam az önce yaptığımız hareketin tersi şeklinde ayağımızı ileriye geriye uzatıyoruz. İleriye geriye uzatıyoruz. Bu da aynı şekilde kalçamızı yönetiyor. Ama az önce gösterdiğim şekilde yüzüstü yaparak hareketi gerçekleştirdiğimizde omurgamız daha rahat olduğu için güçlenme daha kolay oluyor.